Ne yapalım? İyilik yapalım. Ne yapalım? İyilik yapalım. Merhaba sevgili izleyiciler. Yine bir Ne Yapalım, İyilik Yapalım programında daha sizlerle birlikteyiz. Ve bugün adı söylendiğinde hepinizin bildiği, hepinizin tanıdığı ve sanki dünyaya iyilik yapmak için gelmiş bir kardeşimiz var. Bizden biri var karşımda. Ömer Suay. Merhaba.
Merhabalar, merhabalar.
Nasılsın?
Ee, çok teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
İyiyiz, çok şükür olsun. Bu güzel Ramazan gününde, bu güzel havada, serin serin, bu güzel atmosferde, Bandabulya'da seninle birlikte bu muhabbeti yapacağım için ben bugün çok keyifliyim.
Bu güzel atmosferde. Bir mukabele. Ee, öncelikle bu nazik davet için çok teşekkür ederim. Ee, hem programın formatı gereği hem sizlerle program yapıyor olmak, burada olmak, burada konuşuyor olmak benim için e, çok büyük bir gurur.
Ama sen alışıksın ekranlara, <laughs> sen alışıksın kameralara, her şeye alışıksın yani.
Tabii. Ama programın formatı ve e, sizinle ilk defa program yapıyoruz. Bu e, bizim için ayrı bir heyecan.
Evet. Doğrudur Ömer.
Heyecan olmadan yaptığımız hiçbir işin e, anlamı olmadığını düşünüyorum. O yüzden e, ne yapıyorsak heyecana ihtiyacımız var. E, dolayısıyla da heyecanlıyım.
Heyecanlıyız.
Tabii heyecanlıyız.
Ben de heyecanlıyım.
Tabii. <laughs>
Sadece sen değil, ben de heyecanlıyım. Çünkü dediğin gibi her zaman şunu söylerim ben. Yapacağın bir işte yemek olsun, iş olsun, ne isterse olsun. Heyecan yoksa o işte senin motivasyonun yok demektir. Gitme ve yapma.
Yani heyecan eşittir pozitif enerji aslında.
Evet.
Yani e, negatif enerjiyi, iyonları e, bulunduğumuz ortamdan def etmek için, uzaklaştırmak için Pozitif enerjiye, e, ihtiyacımız var. Pozitif enerji de demin de söylediğim gibi eşittir heyecan.
Peki.
Evet.
Şimdi Ömer Suay kimdir dersem ben ekrandan seni tanıyorlar, ismini duyuyorlar.
Hı hı.
Sosyal medyada da yazılar yazıyorsun.
Hı hı.
Bir sürü işler yapıyorsun. Ömer Suay kimdir?
Eee, otuz bir yaşındayım. Eee, aslen Mağusalıyım. Eee, beş yaşında geçirdiğim bir ameliyat neticesinde, tabii öncesinde bir ateşli rahatsızlık süreci olmuştu. beş yaşında da bir ameliyat sonrasında İngiltere'de oldum. Gözlerimi kaybettim. Yaklaşık yirmi beş yirmi altı yıldır hayatıma görme engelli olarak devam ediyorum. Ama, e, ben hep şunu söylerim. Bir insanın vücudunda herhangi bir engeli olması, işte gözlerinin görememesi, e, ayaklarının yürüyememesi kişi için kesinlikle bir engel değildir. O vesileyle kendimi asla engelli olarak adletmiyorum. Bu, e, bir hırs vesaire olarak anlaşılmasın. Burada, e, vücut engelinin insanın önünde bir engel olmadığı, e, yürütülen çalışmalarla, insanların içindeki, kalbindeki umutla, azimle zaten bugüne kadar aşıldığı, aşılabildiği, e, çok defa görüldü, gösterildi. Asıl engelin, e, kalpte olduğuna inanıyorum, yürekte olduğuna inanıyorum. Ve Allah bizi yüreği engelli olanlardan eylemesin diyelim.
Amin diyelim. Onlardan korusun.
Evet, aynen öyle.
Onlar yolu bulamasınlar. Yanımıza gelemesinler. Yürekleri engelliler. Çok güzel bir şeye temas ettin sevgili Ömer. Yürekte engel olmasın. Beyinlerde engel olmasın. Ve o tırnak içinde normal dediğimiz insanlar bize engel olmasınlar.
İnşallah.
İnşallah <laughs> diyelim.
İnşallah. <laughs>
Şimdi e, bir de sen Engelliler Federasyon Dayanışma Derneği'nin başındasın.
Dayanışma. Dayanışma. Hı hı.
Bu dernek ne zaman kuruldu?
Hı hı.
Sen ne zamandan beri burada görev alıyorsun?
Ee, bu dernek iki bin iki yılında kuruldu. Tabii biz iki bin on üç yılında, e, derneğin ilk olarak yönetimine girmiştik. iki bin on üç Şubat ayıydı. iki bin on dört Mayıs sonu itibariyle de sağ olsunlar dernek üyelerimiz, e, başkanlık görevine bizi layık gördüler.
Hmm.
O günden itibaren de işte, e, acizane imkanlar ölçüsünde vakit bulduğumuz sürece, ayırdığımız, e, sürece, ayırmaya gayret ettiğimiz sürece hizmet gayretlisi olarak mücadele ediyoruz.
Profesyonel olarak yapıyorsun bu hizmeti değil mi?
Tabii, tabii.
Yani başka bir işin var mı senin?
Tabii aslen, e, yazılımcıyım, yazılım uzmanıyım.
Üniversite mezunusun aynı zamanda.
Tabii, aynen. Hukuk mezunuyum ama yazılım geliştiriciliği yaparak hayatımı, e, idame ettiriyorum.
Hukuk mezunusun maşallah.
Yani profesyonel iş hayatımda, e, bilgisayar yazılımı geliştirmek var.
Maşallah. Yani böyle düşündüğüm zaman bunlar ütopya gibi gelir bana bu zamanda bile. Çünkü ben interneti, e, elektronik aletlere gerçekten çok e, Fransızım <laughs> diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Hiç anlamadığım ve çok cahil olduğum bir konudur.
Estağfurullah.
Gerçekten yani hiç ilgilenmediğim, merak etmediğim ve ya cep telefonunu bile alıyorum elime. Çocuklar şey der, anne o telefonu tutan boşuna, tutan elinden. <laughs> Çünkü hiçbir fonksiyonunu kullanmıyorsun.
Ya bence sosyal medyada gayet aktifsiniz. O yüzden e, biraz mütevazilik var gibime gelir yani. <laughs>
Estağfurullah. Sosyal medyada aktif olmamın sebebi yaptığımız işleri, güzellikleri paylaşmak ve birilerine haberdar etmek.
Hı hı.
Hani onu bir tırnak içinde reklam mahiyetinde kullanıyoruz. Yani evet, evet, evet.
Yani iyiliğin, güzelliğin var olduğunu da insanlara göstermek tabii.
Çünkü etrafta baktığımızda o kadar çok böyle olumsuz şeyler görüyoruz ki, olumsuzların üzerine olumluların olduğunu, güzel insanların olduğunu, Ömer Suay gibi, daha şu anda ismini saymak istemiyorum.
Teşekkür ederim.
Çünkü birilerini unuturuz, birilerine ayıp olur. Çok güzel insanlarımız var ve bu insanlarımız da böyle kendilerini göstermek istemeyen, gerçekten mütevazi insanlar.
Hı hı.
Sen de onlardan bir tanesisin.
Estağfurullah.
Aynı zamanda da bir e, dernektesin sen.
Hı hı.
Neler yapıyor derneğiniz?
Şimdi biz e, derneğe başladığımız günden itibaren oluşturduğumuz dernekteki ekip arkadaşlarımızla, tabii bu e, başta başlamadan önce söyleyeyim, bir ekip işidir. E, her ne kadar Ömer Suay ismi kullanıyor olsak da dikkat ederseniz biz demeye çalışıyorum. Çünkü e, ekip olmadan bir insanın tek başına hareket edebilmesi kesinlikle sınırlıdır.
Evet.
Bir noktayadır.
Hı hı.
Ekip ruhu e, tadılmadan gerçekten e, bu türevli çalışmalarda başarıyı yakalamak çok kolay değil.
Hı hı.
Bunu vurgulayarak başlayalım. E, dernekte e, iki bin on üç sonu itibariyle bizim başlattığımız bir e, proje demeyelim, sosyal faaliyetlerimiz var.
Hı hı.
Yani bu e, kimisi ismine yardım faaliyetleri der, kimisi dayanışma der. Artık adına her ne diyorsak. Ana temamız, ana şiarımız şu: e, ülkemizdeki engellilerin her anlamdaki e, sorununa bir şekilde cevap bulmak.
Hı hı.
Yani e, bu işte ülkemizdeki çeşitli ekonomik durumlardan dolayı sosyal olamayan devletimizin e, meydana getirdiği problemlerden dolayı karşılaşılan sıkıntılar var.
Hı hı.
Mesela e, çalışamayan, devletten aldığı destekle de, maddi destekle de kendi özel ihtiyaçlarını dahi gideremeyen birçok engelli arkadaşımız var.
Örneğin bunların e, ihtiyaçlarını e, karşılamaya gayret etmek. Mesela tekerlekli sandalye, hasta bezi, işte hasta yatağı gibi e, özel ihtiyaçları çeşitli e, gönlü güzel iş adamlarımızın, sponsorlarımızın, tabii en başta da Vakıflar İdaresi'nin e, desteğiyle e, karşılamaya gayret ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun yanında ev ziyaretlerimiz var. Bu da çok çok önemli.
Hı hı.
E, muhtemelen biraz sonra değinecek ama konu gelmişken söyleyeyim.
Evet. Evet, evet. Görüntülerimiz de var, onları da kullanacağız inşallah.
Hı hı. İyilik e, yapmak dediğimiz zaman sadece e, işte madde, fiziki bir şey aklımıza gelmemelidir.
Paranın satın alacağı şeyler geliyor aklımıza hemen.
Evet. Yani tabii şu bir gerçek. Yani demin o vurguladığım işte ihtiyaçların karşılanması, hasta beziydi, tekerlekli sandalyeydi, hasta yatağıydı. Ee, insanların bu ihtiyacını giderme gayretinde olmak belki bir doğrudur, iyiliktir. Ama e, iyilik sadece işte vermek değildir. Yani para vermek, bir şey vermek değildir.
Hı hı.
E, gerçek iyiliğin gönlü vermek olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii gönlünüzü verdiğiniz zaman, gönülden, içten, merhametle, vicdanla, iyilik duygusuyla hareket ettiğiniz zaman e, hem paylaşıyorsunuz, her şeyi paylaşırsınız. Yani mutluluğu paylaşırsınız, sevinci paylaşırsınız, hüzünü, hüzünü paylaşırsınız.
Hı hı.
Bu da e, iyiliğin ne kadar geniş bir anlamı olduğunu bize gösterir.
Hı hı.
İşte bu vesileyle bizim ev ziyaretlerimiz var. Sürekli her hafta, haftanın iki üç gününü tamamen bu ev ziyaretlerine ayırıyoruz. Ee, tanıdığımız, yeni e, bulduğumuz, yeni ulaştığımız e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin her bölgesindeki, her köyündeki e, engelli insanlarımızı ziyaret edip sohbet, muhabbet etmeye, onlarla e, mutluluğumuzu, sevincimizi paylaşmaya çalışıyoruz.
Nasıl ulaşıyorsunuz? Bu insanlar sizi nasıl buluyorlar ya da siz onları nasıl buluyorsunuz?
Hı hı.
Bir de şey var Ömer, e, üzerinde durmak istediğim.
Hı hı.
Şimdi toplumumuzda bir güven sendromu var. Hiçbir şeye güvenmiyoruz artık.
Hı hı. Evet.
Sizi arayan insanların gerçekten ihtiyaçlı olduğunu ve size muhtaç olduklarını nasıl tespit ediyorsunuz? Yani o telefonlara güvenip hemen gidiyor musunuz? Bir araştırma yapıyor musunuz?
E, tabii bunun için e, aslında bir network ağımız var desem e, yeri olur zannederim.
Maşallah. E, gerek yani gerek var değil mi?
Tabii. Tabii tabii mutlaka var. Yani her bölgede işte gerek bazı bölge muhtarlarımız olsun ya da o bölgede yaşayan bizim gönüllü dediğimiz insanlarımız olsun, gönüllülerimiz olsun.
Hı hı. Hı hı.
E, araştırma yapılır. Genelde ihtiyaçlı bireyler, yani bu konuda bir desteğe ihtiyacı olan bireyler bize ulaşmaz zaten. Bu çok düşük bir e, olasılıktır.
Hı hı.
E, işte komşusu, eşi, dostu, arkadaşı, yani bir şekilde bizim o gönüllü e, şeklinde tabir ettiğimiz insanlara e, Temas eden insanlar, bölge insanları bizlere ulaşır. E, akabinde hemen buna rağmen biz ikinci bir e, eleme yapmak durumundayız. Görevimiz gereği, hassasiyet gereği.
Hı hı. Hı hı.
E, hemen bizden birileri gidip arkadaşlarımız e, aileyi ziyaret eder.
Hı hı.
E, bir rapor tutulur. İkinci ziyareti de biz birlikte e, ihtiyaçları da karşılamış olarak gerçekleştiririz.
Çünkü e, ciddi bir kurumsunuz, ciddi bir çalışma planlarınız var.
Hı hı. Hı hı.
Her telefonunda, yani her telefon demeyelim, eminim ki insanımız gerçekten ihtiyacı olmadığı sürece de kimseyi aramıyordur ama bunları da ince eleyip sık dokumakta yarar var.
Hı hı.
Hem gelecek açısından hem derneğimizin sağlıklı çalışması açısından diye düşünüyorum.
Tabii bu bir vizyondur. E, vizyonun sadece bugüne değil, yarına da e, hitap etmesi için, yarın da e, güçlü bir şekilde ilerleyebilmek için, yani günün sonunda daha iyi hizmet edebilmek için, daha fazla insana ulaşabilmek için vizyonu e, icra etmek lazım.
Peki, şimdi geçenlerde e, derneğin faaliyetlerinden konuşuyorduk ama onlara gene gireriz de geçenlerde bir yazı e, yayınladın sen, köşe yazısı.
Hı hı. Evet, karşılık beklemeden iyilik yapmak.
Karşılık beklemeden iyilik yapmak.
Hı hı.
İnsanlar böyle insanlara, çok özür dilerim tırnak içinde, aptal diye bakarlar. Yani şey derler, yahu sen de her şeye, sen mi iyilik yapacaksın?
Hı hı.
Dünyayı sen mi kurtaracaksın? Nasıl yahu yani habire yap habire yap, geçen gün konuşuyorduk gene.
Evet.
Sen de herkese iyilik yapmaktan başka bir işin yok mu gibi.
Bu mudur yapacağın gibi.
Bu mudur yapacağın?
Tabii.
Yani bu mudur? Bu mudur? <laughs> Ben de soruyorum, bu mudur?
Budur.
<laughs> Budur.
Evet, budur. Bu olması lazım. Her e, ben insanım diyen, e, içinde insanlığa dair, merhamete dair, sevgiye dair, yani hayata dair zerre taşıyan her insanın e, kalbinde bu olması lazım. Yani iyilik olması lazım.
Evet.
E, karşılık beklemeden iyilik yapmak. Hakikaten e, çok dolu dolu bir anlamı olan cümle. Biliyorsunuz Kıbrıs Vakıflar İdaresi'nin e, son birkaç yıldır slogan olarak kullandığı e, ve hakikaten çok düşünülmüş, muazzam anlamları olan e, bir cümle.
Sloganı. Evet, evet.
Anlamları diyorum çünkü o kadar fazla e, detayı, kapsamı var ki.
Aha.
Karşılık beklemeden iyilik yapmak. Şimdi karşılık beklendiği zaman, bir beklenti içerisinde olduğumuz zaman zaten onun adı bir defa iyilik olmaz.
O ne olur onun adı?
Çıkar ilişkisi olur, ticaret olur, artık adına her ne dersek her şey olur.
Evet. Evet, evet, evet.
İyilik olmaz, onun dışında her şey olur, o kesin.
İyiliğin dışında her şey olur.
Evet.
Evet.
Ee, yani bizim bu konuda çok böyle yaşadığımız e, güzel anılar da var aslında.
Anlat bize, anlat bize bunlardan.
Demin bahsettiğim ev ziyaretleri vardı ya.
Evet.
Ee, O yazının da aslında e, ortaya çıkmasına vesile olan tabii yaşanmış olaylar var. E, bir tanesini anlatayım aklıma geldiği kadarıyla.
Çok memnun oluruz.
Bundan böyle zannederim bir buçuk iki ay kadar önceydi. E, bir vesileyle bize ulaşmış olan bir engelli annemiz vardı. Onu e, biz e, evinde ziyaret ettik. Tabii öncesinde demin bahsettiğim o e, çalışma sisteminde arkadaşlarımız gidip konuştular, incelediler, raporlarını tuttular. Biz ikinci olarak ziyaret ettik. E, tabii hasta bezi ihtiyacı vardı annemizin oğlu için. Oğlu da dört yaşında e, bir kuzucuk.
Vay evladım.
Bir sene önce e, evin önünde oynarken bir, bir trafik kazası geçiriyor ve e, hem fiziki hem de zihinsel e, işte zarar gördüğü için hareket e, sınırlamasıyla hayatına devam ediyor.
Maşallah.
Tabi bu süreç zarfında e, çocuğun e, durumundan da olabilir, o psikolojiyle de olabilir. Baba da ağır bir rahatsızlık geçiriyor ve e, doktorlar işte son zamanlarını yaşadığını söylüyor baba için de.
Aman yarabbim.
Hep böyle bir durumda annemiz işte hem çocuğunun derdi, hem iş, eşinin derdi, hem de diğer yandan maddi sorunlar da doğal olarak ortaya çıktı. Eşi çalışamadı, kadın üç çocuğu var, onlara mı baksın, işte çalışsın mı?
Evet. Başka çocukları daha var.
Tabii iki çocuğu daha var.
Aman Allah'ım.
E, işte bu annemizi ziyaret ettik, ihtiyaçlarını e, gidermeye gayret ettik imkanlarımız ölçüsünde. Ve e, annemizin ilk tepkisi şu oldu. Ben o tepkiyi hayatımın geriye kalan diliminde unutacağımı artık zannetmiyorum. Benim için hem e, güzel bir anı oldu hem de iyiliğin ne olduğunu göstermiş oldu.
Hmm.
E, gerçek iyiliğin ne olduğunu anlamış oldum. Karşı komşusunu e, bize hemen anlatmaya başladı ve müsaadeniz varsa, sizin için de uygunsa, bir mahsuru yoksa bu getirdiklerinizin, bu bezlerin yarısını karşı komşuma vermek istiyorum. E, eşi bıraktı gitti, küçük çocukları var. Komşular olarak biz ona destek oluyoruz dedi.
Aman yarabbim.
Yani bunun adını ben alırken bile vermek, alırken bile iyilik yapmak koydum acizane olarak.
Maşallah, maşallah.
Hakikaten çok e, örneğine çok fazla e, kolay rastlayamayacağımız bir olay idi, bir anneydi.
Aynen öyle. İnsan duygularını yitirmemiş, yaşadığı her türlü zorluğa rağmen insanlığını kaybetmemiş, gönlü kararmamış, yüreği kararmamış bir insan.
Evet. Hı hı. Ve kendisinden çok e, komşusunu, eşini, dostunu düşünen e, Gerçekten koca yürekli bir insan.
Allah'ım imtihandayız hep diyorum her zaman.
Evet.
İmtihandayız ve bu imtihanlar nerede, nasıl, kimin ne olacağı hiç belli olmuyor.
Hı hı.
Allah'ım hepimizi imtihanlarımızı başarıyla verenlerden etsin bizi inşallah.
Amin. Amin. Amin.
Şimdi sizin e, dernekte bir kitap okuma stüdyonuz var, engelsiz stüdyonuz var.
Evet.
Biraz bize ondan bahset. Hem de görüntüleri kullanalım, hem de o şeyden, stüdyodan bahsedelim.
Hı hı.
Kimler sana bugüne kadar hizmet verdi, vermedi?
Olur. Hı hı.
Ne durumdadır bu?
Şimdi e, iki bin on dört yılının on yedi Mayıs'ında biz ilk olarak Görme Engelliler Kütüphanesi adı altında bir e, yapı oluşturduk. Dernek bünyesinde bir oda oluşturduk. Çünkü e, ben doksanlı yıllarda ilkokula başladığımız, başladığım zaman doksanlı yılların ilk periyodunda ülkemde bir görme engellinin yeteri düzeyde eğitim alabileceği, eğitim desteği alabileceği bir sistem yok idi. Şu an aradan e, ortalama olarak bir çeyrek asır geçmesine rağmen e, bu konuda maalesef çok e, gözle görülür bir adım attığımızı ülke olarak söyleyemeyiz. E, bu vesileyle yola çıkarak e, birçok görme engelli yeni kardeşimizle, arkadaşımla da tanıştığım için onların yaşadığı sorunların vakti zamanında benim yaşadığım sorunlara benzediğini, paralel olduğunu bildiğim için e, ülkemizde bu yönde bir açık olduğunu biliyordum. Bunun için e, iki bin on dördün on yedi Mayıs'ında e, işte dokuz bin adet sesli kitap, altı yüz adet braille kabartma kitap ve tüm e, görme engelliler için eğitim ve kişisel gelişim araç gereçlerinden oluşan bir kütüphane oluşturduk. Tabii bu e, yeterli değil idi.
Maşallah.
Yeterli değil idi.
Maşallah. <clears throat>
E, ülkemizle alakalı, kültürümüzle alakalı ve güncel e, kitapların seslendirilmiş hali arşivimizde yoktu.
Hı hı.
E, bunun için e, tabii bir kurumuz, derneğiz ve sponsorluklara ihtiyacımız var bu denli büyük projeler için.
Evet.
E, İngiltere'de yaşayan çok değerli iş adamımız, e, Kıbrıslı Türk bir abimiz var, Günay Veli.
Maşallah.
E, konuyu bir vesileyle onlara aktardık. Onlar da sağ olsunlar, e, on dakikalık bir muhabbetin, on dakikalık bir görüşmenin ardından hemen o zaman bizlere güvenip e, on beş gün içinde gereken bütçeyi fazlasıyla tedarik ettiler. Ve biz e, çalışmaya başladık. Tamamen profesyonel e, bir radyo e, stüdyosu statüsünde.
Hı
E, bir stüdyo hazırlandı. iki bin on beşin sonunda biz bunu Engelsiz Stüdyo adıyla hizmete soktuk.
Evet, ne güzel bir yer orası.
Evet, e, siz de geldiniz, gönüllerimiz arasındasınız ve o gün bugündür.
<laughs> Evet, ben de geldim. <laughs>
Orada şöyle de çok güzel bir detay var. E, proje başladığında biz e, değerli arkadaşım Mustafa Benter ile birlikte bir kamu spotu hazırladık.
Evet.
Kamu spotunda ana amaç e, aslında şey olarak görülür. Hani insanları e, bu stüdyoya kitap okumaya davet etmek.
Evet.
Doğrudur. E, yani prensipte ana amaç budur. Ama arka planda yatan bir de farkındalık olayı var. Yani gerçek farkındalık.
Hı hı.
E, moda farkındalığı ile gerçek farkındalık arasındaki o ince çizgiyi, kırmızı çizgiyi ortaya çıkarmak için e, gizlenmiş orada mesajlar var. Ve e, biz o kamu spotunun geri dönüşünü fazlasıyla aldık. Şu anda hakikaten çok samimi olarak söylüyorum.
Ne güzel bir şey bu.
E, insanların, gönüllerimizin e, kitap okumasını orada yetiştiremiyoruz. Her gün e, ortalama olarak beş ile on kişi aralığında gönüllü gelip kitap okuyor.
Oh.
Ve e, şu ana kadar beş yüze yakın, dört yüz doksan küsür kişi seslendirme yaptı. Ve en az bunun yarısı kadar da sırada bekleyen var.
Benim kitap da yarım kaldı bu arada.
Evet.
Evet, gelip bitirmem lazım.
Onu da beklediğimizi buradan belirtmiş olalım.
<laughs> Evet, okumaya başladığım sesli kitabımı söz veriyorum buradan da en erken zamanda gelip bitireceğim.
<laughs> Hı hı. Evet, televizyonda sözü aldık, bekliyoruz.
Evet <laughs> ama televizyonda her yerde veriyorum sözü.
<laughs>
Ee, bir süre sağlık sorunu yaşamıştım sesle alakalı, o yüzden gelemedim.
Latife yapıyorum.
Şimdi inşallah, inşallah onu bitireceğiz.
Hı hı.
Peki kaç kişi okumada yardımcı oldu size sevgili Ömer?
Şunu söyleyeyim. Evet, demin vurguladığım gibi beş yüze yakın, yani dört yüz doksan küsür kişi okudu.
Gelip okuma yaptı orada.
Evet. Şu an fiil olarak gelip bunların tabii kimisi vakit sorunundan dolayı bir defa geldi.
Maşallah. Maşallah.
Kimisi ayda bir gelir, kimisi haftada bir gelir. Ama e, aslında şunu da görmüş olduk. Ortada bir güzellik varsa, bir iyilik varsa bizim halkımız hakikaten e, sınırları zorlayarak, kendinden feragat ederek destek veriyor.
Hı hı.
Yeter ki ortada bir şey olsun. Yeter ki güven duyulacak e, bir çalışma olsun.
Çok, bak burası çok önemli.
E, evet.
Şimdi halkımıza ben de güveniyorum o yönden.
Hı hı.
Bazen şey derler, işte eskisi gibi değil insanlar.
Yok, yok, yok. Bizim ülkemiz için geçerli değildir o eskisi gibi kavramı.
Hayır, buna inanmıyorum. Ayakları yere basan bir proje varsa, projeyi sunan, projeyle ilgili çalışma alanı kimdir, ne yapıyor diye onlara oturup sağlam bir proje sunduğum zaman hiçbir zaman geri döndüğümü görmedim gerçekten.
Hı hı. Evet, işte bu, bu büyük, büyük bir örnek yani bizim Engelsiz Stüdyo projesi de.
Gerçekten. Evet.
Biz asla bu kadar, itiraf edeyim, gönüllü beklemezdik. Yani beş yüz kişinin e, bu süre zarfında iki bin on beşin sonunda e, açıldı stüdyo. Yani e, Bir buçuk yıllık bir aşağı yukarı süreç geçti. Ortalama beş yüz gün.
Evet.
beş yüz günde beş yüz kişiyi stüdyoda ağırlamak e, muazzam bir rakam yani.
Maşallah. Maşallah diyelim size.
Asla beklemezdik. Bunu biz e, haftalık beş on kişi olsa proje büyük anlamda amacına ulaşmıştır, ulaşacaktır düşüncesindeyken bu sayının günlük olması hakikaten çok çok sevindirici.
Sevindirici. Çok sevindirici.
Çok.
Peki şimdi e, Ramazan'ın içindeyiz.
Hı hı.
Bayrama giriyoruz. Birkaç gün sonra bayrama gireceğiz inşallah.
Hı hı.
Bu arada Ömer Suay evlidir.
Evet.
Ömer Suay'ın iki tane kuzusu var.
Aynen öyle.
<laughs> İki tane kuzusu var ve maşallah bir tanesi daha yeni doğmuş.
Kuzu diyoruz bize. <laughs>
Bir de ev hayatı var Ömer Suay'ın.
Hı hı.
Ve ben biraz önce seni almaya gelirken sevgili Ömer, bana bir yol tarif ettin ki Ömer sen bunları nasıl biliyorsun?
Hı hı.
Beş yaşından beri e, görme engellisin. Başkaları dedim görerek evini tarif edemezken sen öyle bir tarif ettin ki ben elimle koymuş gibi buldum. Nasıl beceriyorsun bunu yahu?
Yani yaşadığım bölgeyi aslında bir bakıma e, ezberliyorum. Hani zihnimde harita şeklinde canlandırıyorum.
Nasıl be oğlum? Hiç görmediğim bir şey nasıl ezberle?
Cadde, sokak.
Allah'ım sen demek ki bizden çok daha fazla görüyorsun.
Yani Lefkoşa'yı bilirim. Mağusa, Girne vesaire olarak çok e, canlandıramasam da Lefkoşa'nın yüzde seksenini böyle bir harita şeklinde düşünün, zihnimde canlandırabiliyorum.
E sen bence görüyorsun, bizden kat kat ileriyi görüyorsun ve o zaman e, bu programı kapatırken karşılık beklemeden iyilik yapmak.
Estağfurullah.
Ne yapalım? İyilik yapalım diyoruz.
İyilik yapalım. Hı hı.
Son cümleleri alıyoruz. Galiba bitirmemiz gerekiyor.
Evet, e, ne yapalım? İyilik yapalım. Muazzam bir e, format. İnşallah e, karşılık beklemeden iyilik yapanların sayısı ülkemizde her geçen gün daha da artar. E, biz bu konuda acizane olarak gayretli e, şeklinde hareket etmeye, mücadele etmeye çalışıyoruz. E, tekrar programa davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu programda olmak, sizinle program yapmak benim için başta da söylediğim gibi büyük bir gurur oldu.
O şeref gurur bize ait. Son olarak sana nasıl ulaşacaklar? Hemen onu altyazı geçelim. Sen söyle, altyazıda geçelim.
Tabii bizim internet web sitemiz var. k k d c engelliler nokta com. Ee, sosyal medya hesaplarımız var. Ee, kendi şahsi hesabım Ömer Suay. Ee, yine e, sosyal medya üzeri Facebook'ta Engelsiz Kıbrıs isimli e, hem farkındalık sayfamız hem de derneğimizin sayfası var. Buradan tüm e, iletişim yollarını kullanarak bizlere ulaşılabilir.
O zaman tekrar soruyorum. Ne yapalım?
İyilik yapalım.
Harikasın. Ne Yapalım. İyilik yapalım. Ömer, bir hikaye vardı. Takvimin bir tanesinde okumuştum. Ee, Vakıflar İdaresi'nin ilginç vakıflarından.
Hı hı. Hı hı.
Çocuk eski zamanlarda Osmanlı döneminde düşün yani Osmanlı altı yüz sene yaşadı ve her olay için ince ayrıntıya dayanarak bir vakıf kurdu ve görme engelliler için de bir vakıf kurdu. Ve oraya gelen küçücük çocuklar, şu anda biz övünüyoruz işte, sen de övünüyorsun doğal olarak.
Tabii.
Bir federasyonun var, bir derneğin var, işte görme engelli, işte şu hastası, bu hastası diye.
<laughs> Hı hı. Hı hı.
Yahu ecdadımız bunu asırlar önce yapmışlar.
Yapmış, düşünmüş, alasını yapmış.
Biz sadece bunları hatırlayıp, biz sadece bunların izinden yürümeye çalışsak hayat çok güzel olacak yahu. Neden?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sevgili Ömer, e, duyduğum kadarıyla Ramazan'da ve bayramda muhteşem bir iyilik yapıyormuşsunuz.
İnşallah.
O nedir?
Ee, şimdi ne yapalım? İyilik yapalım yine düşüncesiyle, şiarıyla e, hem Ramazan bayramı öncesinde hem Ramazan ayı e, için Kıbrıs Vakıflar İdaresi'nin yüzde yüzlük desteğiyle, sponsorluğuyla iki yüz elli engelliyi e, ayakkabıdan kıyafete kadar e, giydirip hediyeler almaya gayret ediyoruz.
Giydiriyoruz. Ne yapalım?
İyilik yapalım.
Ne yapalım?
İyilik yapalım.
Yapalım. Ne yapalım? İyilik yapalım.